Çorum İskilip Belediye Başkanlığı adına güreşiyor. Çorum. altmış beş kilogram final. Ankara Aski Spor Kulübü adına güreşiyor. Ferhat Yiğit, Çorum İskilip. Ankara Keçiören Belediye Spor Kulübü adına güreşiyor. Hacı Memiş Karabakkal, Kastamonu. yetmiş kilogram final. Sivas Belediye Spor Kulübü adına güreşiyor. Abdurrahman Karavelioğlu, Sivas. Ankara İlbak Spor Kulübü adına güreşiyor. Alper Duran, Amasya Gümüşhacıköy.
yetmiş beş kilogram final. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü'nün pehlivanı Hasan Hüseyin Çakırkaya, Niğde. Ankara İlbank Spor Kulübü'nün pehlivanı Muhsin Barbar, Amasya Gümüşhacıköy. seksen kilogram final. Çankırı Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Fatih Özgen, Çankırı. Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Uğurcan Humar, Diyarbakır. doksan kilogram final. Çorum Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Şahin Nur, Tokat Zile. Ankara Keçiören Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Ahmet Yağan, Ankara. yüz otuz kilogram final. Ankara Kedaş Spor Kulübü'nün pehlivanı Ruşen Arda Güler, Çorum Osmancık. Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı İsmail Sahil Işıklı, Muğla Seydikemer.
Kıymetli misafirler, saygıdeğer konuklar, final müsabakası yapan koç yiğitlere sizlerden şöyle bir moral alkışı istiyorum. Pehlivan.